Evet, Albayraklar İnşaat Soyunma Odası'ndayız. yedi beş kazandılar. Görüşlerinizi alalım ilk önce. İsmail Bey, sizden başlayalım.
Vallahi maçta, bu maç hakikaten zor bir maç oldu. Bu kadar tahmin etmiyorduk. İlk yarıda bayağı iyi bir top oynadık. İkinci yarıda golü bulamadık ama olsun. Yine de e, defansın iyi de olmasıyla beraber maçı e, kazanmayı bildik. Zaten yeterli. Önemli olan maçı kazanmak. Okan Spor'a kaldı maçımız.
Son maça biliyorsunuz kendinizi.
Son maç, evet, dediğim gibi oldu. Son maç Okan Spor'la e, inşallah final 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 oynayacağız yani.
Final gibi bir maç olacak.
Bütün e, takımda yer alan bütün sporculara, herkese başarılar.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz. Evet Tuncay, sen de biraz konuş. Hiç konuşmuyorsun röportaj.
İlk yarı fark olunca biraz gevşedik ikinci yarı. Evet, zaten Okan maçını bekliyoruz. Biz ona şu an şimdiden ısınmaya başladık yani. Hayırlısı olsun diyelim.
Peki.
Hak eden şampiyon olsun.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz herkese. İyi akşamlar.